Geçen sene aracın plakası nerede abi?
altmış yedi Yok. Yok. Ha, burada var. Bunlar şey listem burada abi.
Öğrenci listeni ver bana.
O öğrenciler geç kaldığı için aldım onları. Sorabilirsiniz de. Kalmasınlar okula geç. Bu seferlik abi.
Abi bu hafta böyle olsun ama gelecek hafta için öyle bir şey söz konusu olmayacak.
Yok, bugünden sonra daha yok zaten. Listeler tam net çıkacak.
Koltuk sayınız kadar öğrenci alacaksınız.
Ama yok, buraya kadar yetişsin.
Bu bir. Her öğrenci için, her öğrenci için ayrı oturma planı yapacaksınız abi. Bir numarada Ayşe, iki numarada Fatma, dört numarada Emine gibi. Tamam mı? Her koltuk için ayrı öğrenci olacak. Yarın öbür gün Allah göstermesin bir e, hastalık durumunda bir numarada kim oturuyor, yanında kim var biz bunu bileceğiz. Ona göre karantina ve e, bu işlemler devam edecek, tamam mı?
Tamam.
Turgay Bey. Dezenfektanınız
Var abi.
var. Bunları kontrol ediyorsunuz. Araçlarınızın temizliğini her gün yüzde yetmiş oranında dezenfektanla yapıyorsunuz. E, aşılarınız tamam mı sizin?
Tamam.
İki aşıyı da yaptırdınız, değil mi?
Evet.
Üçüncüyü de yaptırın. Üçüncüyü de yaptırın. Sıkıntı yaşamay yaşamayalım. Evet gençler, siz de sağlığınıza, sıhhatinize dikkat ediyorsunuz. Temaslarınıza dikkat ediyorsunuz. Tamam mı? Hadi okulda başarılar diliyorum.
Tamam.
Turgay Bey, şuraya da bir imza atın. Denetlediğimize dair.
Tamam olsun.
Temizlik kurallarına aralıksız riayet ediyorsunuz.
Yapıyoruz yani.
Evet.